İsra suresi 83. ayeti kerime yanlış açılanı okuyoruz. İnsana nimet verdiğimiz zaman yüz çevirip yan çizer. Ona bir de zarar, ziyan dokunacak olsa iyice karamsarlığa düşer. Bunu doğru dürüst bir insan bile konuşmaz. Hiç olmazsa burada şöyle konuşuruz. Ya Allah sana bu nimeti vermiş. Allah'a arkana dönüp gidiyorsun. Ya bir zarara uğradığın zaman yine kendini perişan hale sokuyorsun. Ya her yokuşun bir inişi, her inişin bir yokuşu var. Ve insan olsa böyle söyler. E sen nasıl Allah'a böyle söylüyorsun? Bu Allah Allah'a söylüyor bunu. Allah insanlara söylüyor bunu. Ne diyormuş? İnsana nimet verdiğimiz zaman yüz çevirip yan çizer. Hiç insanlarda şükreden yok demek ki. Hazreti Eyüp Aleyhisselam 40 yıl yaralar içerisinde yatmasına rağmen Rabbim benim halimi bilmiyor mu deyip ondan istemekten haya eden, sıhhat istemekten haya eden Hazreti Eyüp Aleyhisselam. Ya hiç mi ona şükreden yok? Biz şükredenin malını hiç eksiltir miyiz diyor. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a boyuna veriyor. Ne zaman nankörlük yaparsan o zaman kısarım diyor. Ben nankörlük yapamam diyor. Ben de veririm diyor Allah-u Teala. Sen nasıl bu ayeti böyle açıyorsun? Arapça bilmekle bu işler olmaz. Evet. Allah'ı sıfatlayamazsın. Allah'a böyle iftirada bulunursan, kim Allah söylemediği halde Allah böyle söyledi derse diyor, cehennemde azaba mazhar kalır diyor. Evet. Azapta yerine hazırlar diyor. Halbuki insana nimet verdiğimiz zaman birçokları bazen yüz çevirip yan çizer. Ona bir de zarar ziyan dokunacak olsa yine birçokları iyice karamsarlığa düşer. Bak ne güzel. Yok mu? Var. Niye bir azları demiyorsun da birçokları diyorsun hocam? Bu da var, bunu da sorarsın, sormuyorsunuz.
Bugün dünyanın nüfusu ne kadar? 7,5-8 milyon. Milyar. Kaç milyon insan var? Kaç milyar insan Müslüman var? 2,5 milyon, 3 milyon mu? 3 milyar mı öyle bir şey. E şimdi birçokları olmuyor mu burada? Ya, bir manayı açarken de manayı Allah'ın yarattığı insanların durumuna bakarak açacaksın. Ne diyor burada? Ta yaratılıştan beri bu böyle. Dünyaya gelişimizden beri. Yaratılışımızdan beri. Çünkü solcular çok fazla. Evet. Bana şöyle bir soru sorabilirsin şimdi. Tabii ilmin varsa sorarsın. İlmin varsa soramazsın yoksa. Hocam, Peygamber Efendimizin bir hadisi şerifi var. Siz evlenin, çoğalın, ben ümmetimin çokluğuyla övünürüm diyor. Hadis. Biz şimdi evlenmiyoruz da. Evlenin, çoğalın dediği zaman biz Hazreti Musa'nın ümmetine göre çoğuz. Hazreti Davud Aleyhisselam'ın ümmetine göre çoğuz. Çünkü Zebur geliyor. Hazreti İsa'nın ümmeti bizden fazla. Onun ümmeti demeyelim de ona iftira edip de Allah'a isyan edenlerin ümmetleri fazla ayrılmışlar. Resulullah Efendimizin ümmeti bütün o ümmetlere göre çok. Ama yaşadığımız beldede şu zamanda, zamanımızda gayrimüslimler çok. Onun için burada ona bir de zarar dokununca diyor, yine birçokları iyice karamsarlığa düşer. Yani kafirlerden diyeceğiz buraya ki çünkü Allah-u Teala gayrimüslimler kibarı, bizimkiler kafirler deyip de gönülleri kırılmasın diye gayrimüslimler diyor. Ben de ayet ne diyorsa onu söylüyorum. Kafirler. Niye kafir diyorum? Allah'ın gönderdiği son peygambere inanmaz. Allah'ın gönderdiği dört kitabın içerisinde olan Kur'an-ı Kerim'e inanmazsa bunlar kafirdir diyor. Ben de kafir diyorum Allah-u Teala'nın ayet-i kerimesine göre söylüyorum. Bunlar kafirler. Bu zamanda kafirler çok. Onun için burada diyorum ki yine birçokları iyice karamsarlığa düşer.
Çünkü Allah-u Teala ayeti kerimesinde şöyle söylüyor. Hani bana hocam bu karamsarlığa düşenlerin hepsi de mi Allah'ı inkar eder dersen, ha şu an şu ayeti gösteririm. Onların kalpleri huzursuz ve dağınıktır diyor. Demek ki Allah'ı anmaktan uzaktalar. Bu ayet baştan beri yanlış açılmıştır demişim. Doğrusu yeşille işaretli olandır. İsra suresinin 67. ayeti kerimesinde aynı anlayışla bu ayeti açmışlardır. Buraya kopyalıyoruz demiş. Orayı kopyalıyoruz bu sefer. Rabbimiz insanları eşrefil mahluk yarattı. Yani yaratılanların en şereflisi olarak yarattı. Ayrıca lekad halaknel insana fi ahseni takvim. Yani ben insanı en güzel surette yarattım buyurmaktadır. Buna rağmen yanlış açılan ayette söylenildiği gibi insana nimet verdiğimiz zaman yüz çevirip yan çizer. Ona bir de zarar ziyan dokunacak olursa iyice karamsarlığa düşer denirse bu kadar şerefli ve güzel surette yaratılan insanlar, insanların hepsini nankör olarak mı yarattı? Hiç doğru bir ahlak üzere insanı yaratamadı manasını taşır ki bu gibi Kur'an ayetleri açılırsa Rabbimizi sıfatlarlar. Rabbimiz eksik sıfatlardan münezzehtir. Rabbimiz insanlara ruhundan bir cüz'i vermiştir. İnsanları kendi iradesinde serbest bırakmıştır. Bu durumda insanlarla galibelada ahitleşmiştir. Herkes Rabbimizden ne istemiş ise kendi kaderini kendisi yazdırmıştır. İnsanlar üç sınıf olarak ayrılmıştır. Sağcılar, solcular ve mukarrebin sınıfı. Bu durumda insanlar kendi iradeleriyle yaptıklarından sorumlu olacaklarına göre içlerinde iyisi de var, kötüsü de. Bu insanların hepsi kötü kategoriye sokamazsın. Hiçbir kimse Rabbimizi suçlayarak insanoğlu insana nimet verdiğimiz zaman yüz çevirip yan çizer diyemez. Bu ayetin doğru açılış şekli insana nimet verdiğimiz zaman birçokları bizden yüz çevirip yan çizer, ona bir zarar, bir ziyan dokunacak olursa yine birçokları iyice karamsarlığa düşer. İnsanlar içinde peygamberler, evliyalar, alimler ve şehitler vardır. İnsanlara Rabbimiz tarafından bir nimet verildiğinde hepsi arkalarını dönerek gitmez ve yine hepsi karamsarlığa düşmez. Rabbimize teslim olurlar. Evet. Allah-u Teala ayeti kerimesinde ne güzel söylüyor.
Şimdi aklıma gelmedi. Vedduha ayetinden sonra ne geliyor? Elem neşrah leke sedrek. Ne güzel söylüyor. Ve vedâne anke vizrek ellezî enkada zahrek. Ve refâna leke zikrek. Fe inne mâl usri yusran inne mâl usri yusra. Fe izâ fera'te fenseb ve ilâ rabbike fergab. Yorulduğun zaman kalk gene çalış. Her inişin bir çıkışı, her çıkışın bir inişi var. Evet. Hiçbir zaman karamsarlığa düşme. Ne güzel söylüyor. Sen burada nasıl insanları bu şekilde Allah'a isnat ederek insanları karamsarlığa düşürüyorsun hepsini.